Merhaba arkadaşlar. Bugün Einhell'in projektörünü tanıtacağım. Seyyar projektör. Aynı zamanda elektrikle de çalışıyor, aküyle de çalışıyor. İki özelliğe sahip olan bir üründen bahsediyoruz. Ürünü çok uzun zaman önce aldım. Bir yıldır aktif şekilde kullanıyorum. Ama fırsat bulup bir türlü video çekemedim. Bugüne nasip kısmetmiş. Ee, on sekiz volt oynayan kafa, askı aparatı, özel yirmi tane power bed'den oluşuyor. üç yüz altmış derece dönen kafaya sahip, yüz yirmi dört santim açıya, yani yüz yirmi dört santimlik bir açıya sahip oluyor. iki bin litre diye geçiyor. Projektörümüzü şöyle size göstereceğim. Zaten içinden bir tane elektrik kablosu çıkıyor. Bu aynı zamanda yani akünüzün olmadığı yerde ya da elektriğinizin olduğu yerde de kullanabilmeniz için çok güzel bir şey. Avantajlı. Aynı zamanda akü. Şöyle göstermek istiyorum. İşte bu kafa üç yüz altmış derece dediği bu şekilde dönüyor. Buradan sıkıp ayarlayabiliyorsunuz, gevşetip sıkma özelliğine sahip. Açma kapama üç kademe ayarı var. üç kademe ayarlayabiliyorsunuz. Aküyü taktığımız yer, askı aparatı işte bu şekilde bir duvara falan monte edebiliyorsunuz. Şöyle nasıl göstersem. Örnek şöyle yapıp şu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada yine duvara asmak için çivi yeri, askı yeri var. Yine buradan asma yeri var. Aynı zamanda tripod özelliği var. Buna göre cıvata ayarlayıp tripodun üzerine de koyup istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Yani çok kullanışlı bir projektör. İlk başta şöyle bir tane <coughs> akü takıp size göstermek istiyorum aydınlatmasını. Bu birinci kademe, iki ve üçüncü kadememiz. Yalnız şöyle bir durum var. Bu üç kademede akü, yani üç bin amper akü ortalama kırk beş ile elli dakika arası gidiyor. Kullanı, kullanımımızda bu şekilde bize yansıdı. kırk beş elli dakika arası kullandık. Üçüncü kademede en son. İkinci ve birinci kademeyi çok denemedik. Yani öyle bir fırsatımız olmadı ama üçüncü kademede kırk beş dakika elli dakika arası gittiğini gördük bir akünün. Bu da bize gayet yetiyor. Sonuçta şantiye ortamında çalıştığımız zaman her şeyimiz akü olduğu için bu ürün de bize akü konusunda sıkıntı yaratmıyor. Yani en azından fazla akümüz var. Takıyoruz ve kullanabiliyoruz. Hiçbir problemi yok. Onun dışında bununla ilgili size söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok. Ee, en güzel avantajlarından bir tanesi de yine dediğim gibi fişli olması.
Yine üç kademe aynı şekilde. Şimdi bunu biz size karanlık ortamda çekeceğim. Yani e, karanlığın çok yoğun olduğu bir yerde çekeceğim. Ne kadar aydınlattığını görün diye. Şantiyenin bütün havalandırma sistemini yaparken ve burada çalışırken hiçbir şekilde elektrik kablosu kullanmadan hiltimiz, spreyimizden ve projektörümüz dahil olmak üzere bütün her şeyi, buradaki yaptığımız bütün havalandırmanın hepsini bu sistem ve bu aletlerle yaptık. Hepsinden çok memnunuz. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Zaten şimdi size aydınlatmasını da göstereceğim. Büyük bir ihtimal bu kamerada çok net çıkacaktır ve aydınlatmasının ne kadar güzel olduğunu göreceksiniz. Arkadaşlar şu an karanlık bir odamız var. Zifiri karanlık. Şantiyenin sığınağı diye geçiyor. Şu an görüyorsunuz zaten. Ve projektörle içeri girip aydınlatmasını göstereceğim. üç kademe, bir, iki, üç kademe. Üçünü de tek tek deneyeceğiz. Siz de kamerada yansıdığı kadarını göreceksiniz. Arkadaşlar şu an birinci kademede. Şu an birdeyiz. İkinci kadememiz ve üçüncü kadememiz. Şu an bulunduğumuz, bulunduğumuz yer ortalama yüz yüz elli metrekarenin üzerinde bir yer. Sığınak olarak gayet büyük bir yer. Ve şu an buranın aydınlatmasını tamamen sağlıyor. Yani biz çıplak gözden çok net her şeyi görebiliyoruz. Kameraya belki bu çok net yansımıyor. Çünkü sonuçta mercek gözden görünmesi zor. Ama biz gayet net bir şekilde çalışıyoruz. Şu anki olduğumuz zaman ortalama altmış metrekare gibi bir yer burası ve tek başına şuraya koyduğumuz zaman çok net bir şekilde aydınlatabiliyor. Yani her şeyi görebiliyorsunuz, her şeye hakimsiniz. Çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz bu ortamda. Arkadaşlar şu an el feneriyle aydınlanıyorum ve çalıştığımız ortamın karanlık ve büyüklüğünü görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kameraya yansımıyor büyük bir ihtimal. Şu an projektörü devreye alıyorum. Bu birinci kademe, iki ve üç. Şöyle söyleyeyim. İki kolon arası karşıdan karşıya, iki duvarın arası yirmi iki metre ve olduğumuz yerden karşısı da yirmi iki metre. Arkadaşlar şu anki alan kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum. yirmi iki metre, yani ortalama iki yüz iki yüz elli metrekarelik bir yerden bahsediyorum. Ve duvarların siyah olması biliyorsunuz ışığı söndürür ama o kadar net gözüküyor ki her şey. Tabi bu kameraya yansımıyor arkadaşlar. Ne kadar da gördüğünüz netlik olsa da kameraya yansımıyor. Çıplak gözden daha net yansıyor. Ortam bu şekilde gayet aydınlık.
Arkadaşlar ben bu ürünü tavsiye ediyorum. Alacak arkadaşlar varsa bence kafasında hiçbir şüphe kalmasın. Ya aydınlatır mı aydınlatmaz mı diye. Emin olun elektrikli projektör kadar etkisi var ki zaten elektrikli, elektrikli olarak da kullanabiliyorsunuz. Öyle bir avantajı da var. Sadece akü, batarya olması problem değil. Hani her türlü kullanabileceğiniz için hiçbir sıkıntı yok. Çalışırken su gelmez, asabilirsiniz, bir yere takabilirsiniz, kablo çekmezsiniz. En azından şu an yer ıslak. Düşünün burada çamurda, pislikte kablo. Biz çalışırken çamur. Ama bizim öyle hiçbir sıkıntımız yok. Bütün aletlerimiz akülü sistem olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Hiçbir problem yaşamıyoruz. Size hayatı ve işi kolaylaştırıyor. Onun için arkadaşlar alacak arkadaşlar tavsiye ederim. Bununla ilgili anlatabileceğim çok fazla bir şey kalmadı. Ee, eğer ki yardımcı olmak istediğim bir şey varsa bana yazabilirsiniz, yardımcı olun. Arkadaşlar kanalıma abone olun, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.